Bozkurt geldi, bu kim amına koyayım?
Among Us demeyi bile unutmuşsun ama.
Lan bunu ya. Aa lan gri amına koyayım. Kaya kaya doğru demişim. Özberk gir artık hadi.
İsim değiştiremiyorum.
Ya ismini sikeyim.
Bas artık amına koyayım.
Ya ne oldu?
Oğlum
Oğlum bu başka bir şey. Gerizekalı ya. Bir mal biri daha mal amına koyayım ya.
Bu e-mail Gmail'i değiştiriyor bu amına koyayım ya.
Mailine bir bak amına
koyayım.
Maile gir.
Maile bak. Mailine bak. Mailine bak amına
koyayım. dört yaşında yapmış kendini. Tabi giremez amına koyayım ya.
Bu ne amına kodumun çocuğu çıkmıyor.
Sen buraya nasıl girdin?
Oğlum bu adam var ya, yemin ederim otistik bir kromozom fazla var
Oğlum iki defa tıklasan zaten hepsini seçecek.
Oğlum sen nasıl bu yaşa kadar yaşadın lan?
Şurada bir görev var.
Görkem bu ne oğlum? dört görev açmışsın. Bu oyun birazdan biter amına koyayım.
Onlar mod değil mi lan? Senin dediğin mod
Dur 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 toplantı yapıyorum. Amına koyarım durun. Ronaldinho mu? Amına kodum vente girdi gördüm.
Ya bir
Nerede girdi?
Götten gir kim Mustafa mı? Lan Mustafa görev yapıyordu amına koyayım.
Benim ha.
Onun yanında girdi.
Orada üç kişiydik hadi ben görev yapıyordum diğerleri.
Lan ben tam böyle haritadan çıkıyordum. Birisi vente girdi.
Oğlum orada görev var mıydı lan? Benim bildiğim görev şurada oluyordu. Aman kamera izleyeceğim.
Samet siktir git Samet elektrik. Kanka bak elektrikten çıktı.
Ölenler konuşmasın lan.
Hayır.
Ölen konuşmasın.
Ya susun anlatayım amına Ben sonra ben sola doğru gittim.
Kanka yalan söylüyor.
Kaya sağa doğru gitti. Ben pişine geri döndüm. Baktım Ömer'i burada elektrikte. Vente doğru kaçıyor amına koyayım.
Al selamı.
Ben bu kadar amatörce olmaz. Hepimiz oradan çıkıyor, sen gidiyorsun.
Bu Özberk de yemin ediyor amına koyayım.
Kanka- Kanka.
Şunu gördün Özberk.
Evet yine crewmate. Aha ölü bulundu.
Lan Ronaldinho kim?
Yukarıdan Efe indi.
Lan ben öldüm zaten amına koyayım.
Kaya öldürdü şeye bastı.
Şu Samet'i banlayın amına.
Gördüm.
Madem gördün niye reportlamadın amına koydum.
Kanka daha yeni öldürdün çünkü.
Değil mi lan? Samet siktim seni. <laughs> Atıcı orospu çocuğu Samet'i. Kanka bir şey diyeceğim. Samet'in o, o gülüşü her şeyi açıkladı. At şu orospu.
Samet oğlum zaten.
Samet.
Ben oğlum ben iki kişi öldürdüm ama.
Beni doğruluyor. Görkem doğruluyor. Gele gelip bana oy veriyorsunuz ama.
Uhuhu.
Cem hep köylü olunur mu ya?
K F F.
Ben bir tane sabotaj vereceğim şurada. Şimdi sabotajda biri görmüyorken şunu öldürsem. Şunu öldürdüm. Tamam şimdi şurada görev yapıyor, fake'i vereyim. Neyse şimdi kendi öldürdüğüm cesedi bulmuş gibi yapacağım. Gemi var ya gemi, ateş ediyorsun.
Görkem, Görkem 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 Görkem.
Ha.
Kanka
Hayır ben oradaydım, orada kimse yoktu Görkem.
Şey var ya sağ tarafta ateş ediyorsun.
Görkem bak Görkem direkt spike vermiş tamam.
Oğlum hep beraber yan yanayız ama görev yapıyoruz. Sen niye self atıyorsun?
Kanka vallahi oradaydı diye
Bir daha ver de oynayayım bu sefer. Vay anasını satayım ya.
Efe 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 Efe.
Öyle bir info var ki elimde. Net Özberk amına koyayım. Download görevini bir saniyede yapıp uzadı amına koyayım amına.
Oğlum sarı bir tane görev var ya, sarı çubuğu düzeltiyorsun bitiyor amına. Onu ne yapacağım amına koyayım? on saat durayım mı orada?
Götüne sok kanka.
Bu ne lan? Görev mi bu? Şimdi o eğer orada değilse vente girmiş demektir. Burada tamam.
Bu yeşil olan kim? Yeşil olan kim?
Ömer yaptı kanka, gözümün önünde kesti adamı, kaçıyordu.
Kanka yeşil olan... Oğlum ne güzel yalan atıyorsun lan sen.
İkidir Ömer reportluyor. Sadece Ömer görevlileri. Ben gördüm, adam kaçmaya başladı ama.
Ölü neredeydi?
Yalana bak ya.
Tam gördüm kaçacak kanka, İbni hemen raporladı.
Ya Ömer ya <laughs> Efe zaten. Ben Özberk diyorum amına koyayım.
Evet,
Ben verdim.
Efe'yi bir anda...
Kanka ben Efe'yi gördüm ama ya. Ya bilmiyorum, gidip öldürmüş de olabilir.
Ben de kanka,
Ben Ömer'e güvendim.
Ben de Ömer'e güvendim.
Abi bir şey diyeceğim, siz çok dibe gidiyorsunuz ama.
İlk başta
Efe insan yoldaşını vurur mu?
Bir yere gidiyorum iki kişi var. Bir yere gidiyorum üç kişi var. Amına koyayım, az birbirimizin götüne ayrılın.
Abi
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu kapılar nasıl kapanıyor?
Sabotaja bas Özberk.
Oğlum öleceğiz amına koyayım lan.
<laughs> Koş amına. iki iki dokuz bir altı. Bir kapatamadılar anasını. Ananı satayım. Hepimizin arasında vurdu amına koyayım.
Görkem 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 Görkem.
Yok yok Samet değil. Ben bir tek Samet'i hatırlıyorum orada. Bir de kırmızı benleydi ama kırmızı öldü.
Aynen.
Kanka ben skip vereceğim de şimdi vermezsem ben öleceğim amına koyayım. <laughs> Kanka ama Samet olmayabilir bak, kesin bir şey demiyorum.
Ama var ya Görkem, senin gözünün ferini sikeyim ben.
Siz, siz ikiniz beraber miydiniz?
Evet.
Bayağı aklamaya çalıştı. Amınıza kodukları.
Ömer.
Açıklara kanka o zaman.
Ömer.
Üçü de
Orospu piç.
Oğlum Samet ya. Aa. Of. Biliyordum ya. Vallahi biliyordum ya.
Nerede buldun?
Lan Görkem işlemişler.
Bence o zaman Mustafa bence amına. Bence Efe amına.
Oğlum Samet herkese suç atıyor anasını satayım.
Özberk abi öldürüp vente geçmediyse. Oradan kameraya.
Öyle bir şey yaptıysam beni cümle alem.
Ya
Atla vente. Atla vente. Kimse yok. Atladı. <laughs> Bra geri çıktı. Samet öldür artık birini. <laughs> Oğlum anlayın lan, çocuk gidip geri dönüyor sadece. Biri kesin kamerayı izliyor, görev mörev yapmıyor anasını satayım.
Görevini yapmayan yapsın, sikeceğim şimdi onu.
Lan.
Ne oldu amına?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Ha?
O kadar çok eminim ki Samet amına koyayım.
Helal lan sana.
Mustafa impostor olduğu zaman ne oldu? Amına kodum sürekli bir şeyler yapıyordu. Kapıları kapatıyordu. Şeyi de gördüm. Kaya'yı da görev yaparken gördüm. Kameralardan izlerken gördüm. Kaya ile Mustafa'yı siktir edin.
Ben de Efe'yi seçtim.
Bilmiyorum. Belki bir ihtimal Efe de olabilir ama bana kalırsa Samet.
Yani.
Görevi olan kim var?
Aynen bir görev kaldı zaten. Skip verin.
Görevini yapmayan kimse onu amına koyacağım biraz sonra. Yapsın o görevini.
Beyler bu böyle olmaz. Kim yapmadı oğlum bu görevi?
Oğlum şunu yapın ya. Samet, Samet.
Ya,
Biz de izlemedim Samet. Ben çünkü gittim, bu ikisi yalnız kaldı kanka. Ben aşağı indim, bu ikisi yalnız kaldı.
Ya, bence Efe, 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 Mustafa yan yana dolaşıyordu.
Ben bunu
Bak ben gördüm.
Ama oraya gittim zaten kafeteryadan çıkıp.
Ben Samet'e verdim abi.
Samet bir şey diyeceğim Samet. Vent attın değil mi sen ilk zamanda?
Attı attı.
Bak biliyorum orospu çocuğu. O görev yapmayan kim var?
Kanka bu götler yan yana dolaşıyor amına koyayım. <laughs> Tamam beyler, Özberk değil, Özberk değil. Özberk değil.
La kapa şu mikrofonu lan.
Ya amcıklar kapasanıza şu.
Bu ne oğlum?
Elektriğini orada vurmuşlar.
Amına koyayım.
Az siktir.
Var Gö- Görkem oğlum, Görkem ama.
Bu değil mi katil? Biliyorum ya.
Kanka salak salak info olmadan niye atıyorsunuz ya bunu?
Kanka ben de güvenip amına koyayım gittim görev yapıyorum.
İşte bu.
Bir baktım arkamdan bıçakladı.
Kaç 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 kaç. Bekle. Görevi üç kere yanlış yaptım.
Oksijen.
Tam yaptım. Bastığı yapamadım görevi.
Ben hiçbir şey haberim.
T N I ile beraber şeydeydim, elektrikteydim.
Bak yanımdan vent sesi geldi amına koyayım. Bak Efe.
E, benim ama öyle diyor gerizekalı.
Görkem Efe.
Ben ventlerden daha demin çıktım ama oradan hiçbir yere gidilmiyor amına koyayım.
Ya.
Ventlerden daha demin mi çıktın?
Efe Efe.
Samet malı az önce de beni suçsuz yere şey yapmıştı. İşte Samet'e şu an çok güvenmiyorum. Samet sik gibi
Efe
Kanka
ortaya suç atıyor.
Vallahi.
biri biri
Şu an birini yollarsak impostor çok şey olacak ya. Ben...
Ya Efe.
Ben skip verdim. Ya sen de Efe ne amına koyayım, ne kanıtını gördün?
Bak bak.
Anam.
Ben ölürsem Görkem.
Bak şimdi öldüreceğim. <laughs> Oğlum bug'a girdim lan. Özberk, Özberk vallahi Özberk.
Ya sik evladıyım.
Ö- önümde öldürdü.
Efe beni yollarsan kaybedeceğiz kanka.
Oğlum giderken öldürdü. Bir de ya amına koyayım. Ver şuna ya, ver.
Öldürdüysen bir de siksin ya. Ya amına koyayım senin Efe. Amına koyayım senin.
aracı sikeyim.
Beynini sikeyim mal ya.
Ya siz harbi salak mısınız? Ya yemin ediyorum siz
Özberk Özberk diyor bir de nasıl inandırıcı söylüyor.
info, info olmadan birbirinize atmaya çalışmayın amına koyayım.
Tamam.
Abi ben hissediyorum amına koyayım.
Senin hissini...
Hissini sikeyim öyle hissinin amına.
Abi Özberk ya hiç olmadı bak. Kesin Özberk amına koyayım.
Oraya basarsan senin evine basmaya gelirim sana.
Yemin etsene. Gel aşkım gel.
Ya
Aha.
ananı sikeyim.
Yarra.
Burada biri vardı. Vent'ten gitti ya.
Ya.
Kanka Samet safe'leyebilirim Samet'i ya.
Nerede oldu?
O zaman Özberk amına koyayım.
Çünkü Özberk ya abi, Özberk ya. Abi ben Özberk diyorum.
Oğlum oylayın amına koyayım her yarra Özberk diyorsunuz.
Ha. Ver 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 ver.
Hiçbirinde de ben
Efe'nin olmadığı ne malum şu. Kaya'nın olmadığı ne malum, hiç konuşmuyor amına koyayım.
Ver.
Ben Özberk'e veriyorum.
Yok abi Özberk.
bana veriyorsanız ben kendim ben de kendime vereceğim.
Ver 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 ver.
Özber ben senin amına koyayım. Bir görev yap.
<laughs>
Samet abi Samet atın. Samet'in suratı şu an kıpkırmızı amına koyayım.
Yeşil, yeşil, yemin ediyorum yeşil.
Aha.
Beyler elektrikte sikilmiş.
Hayda.
Görkem o zaman, Görkem abi Görkem.
Ya bir siktir git ya.
Efe.
Mal Samet, yanından geçtim. Sen ne mal?
Son reaktörde Efe'yi
At şu Samet'i ya. Samet masum ama at şunu amına.
Görkem.
Şimdi Samet'i keyfi mi atıyoruz, imposter diye mi atıyoruz ama?
Ben Görkem'e oy verdim.
Keyfi at, ben keyfi atıyorum.
Yazı mı tura mı beyler?
Yarrağı yedik amına koyayım. Ben biliyorum abi, Kaya dedim, en başta dedim Kaya diye amına.
<laughs> Yazım. İzlediğiniz için teşekkürler.